Merhaba, ben iç mimar Nagihan.
Merhaba, ben iç mimar Neslihan. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün birlikte Paşabahçe'yi gezeceğiz.
Evet, mağazada turlayacağız. Hadi geçelim.
O zaman başlayalım.
Başlıyoruz. Cam ve bambunun karıştığı orijinal bir ürün. 630 lira fiyatı.
Evet, düşünürsünüz.
Yine aynı şekilde. Bu da orijinal. Zaten seri yapmışlar sanırım.
Evet. Güzelmiş.
Mücevher kutusu. Takıları asmak için.
Güzel bir şekilde yorumlamışlar aslında. Şöyle gösterebilirim size. Kutusunda örneği var.
Yalnız bu 270 lira bunun fiyatı. Aynamız da 247 lira.
Evet. Çok az ürün asılabilir. Şöyle gösterdiğim zaman size.
Dekoratif bir ürün zaten.
Evet, dekoratif tamamen. Ha, günlük kullandıklarınızı asabilirsiniz.
Başucuna konulabilir. Cam dekoratif eşyalar.
Fiyatlarıyla çekiyorum size. Çok modern bir tasarım olmuş. 269 liraymış bunlar. Bu şekilde. Teraryum her zaman vazgeçemediklerimizden. Geliyorum. <laughs> Seviyorum onları ben de.
Evet. Yani 139 lira şu şekilde görünüyor karşıda.
Ne kadarmış? 139 lira. Evet, şöyle göstereyim ben size.
Güzel bir ürün aslında.
Evet, bence de.
Biraz ağzı yüzü yamuk olmuş.
Bu da öyle. Uzaktan güzel.
El işçiliğiyle yapıldıysa ya.
Evet, uzaktan güzel gözüküyor da yakından aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Bu eski bir ürün. Yeni sezon değil bu arada. 179 lira.
Burası tamamen Molin serisi. Yazlıklarınızda kullanabileceğiniz ya da evinizde yaz temasını getirmek adına bu objelerden faydalanabilirsiniz.
Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, şöyle fiyatlarıyla göstereyim size.
El yapımı şamdan 139 lira. Güzel bir tasarım bence. Bunlar da modern.
Kandilmiş onlar.
Evet. Yani çok güzel modernize edilmiş. Buna benzer kuş vardı, hatırlıyor musun? 2 yıl önce.
Evet.
Biraz üstünde çalışıp tekrar bir sunmuşlar.
Ben bunu sevdim.
Ay, ben de onları çok seviyorum.
Küçük. 329'muş. Büyüğün fiyatı. Ama iki tane olduğu için fiyatı da
Evet. Şöyle yakınlaşayım sizin için.
Evet. Çok güzel bir ürün bence.
Rustik tasarımı seviyorsanız bence kullanabilirsiniz.
Neslihan, ben bunu çekeyim. Sen şu güzelliği çek.
Evet ya, arkada kalmış.
Güzel.
Çok güzeller. İkisi de çok güzel.
Şu öndeki detayı.
Şöyle. Şöyle göstereyim size. Ne kadarmış? 219 lira. Arkadaki de 325 lira. Çok güzel.
Evet, güzel görünüyor.
Evet, çok güzel parçalar.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çay tabağını, pasta tabağını uyumlamışlar.
Evet, vazgeçemeyenler için. Desenler vazgeçemeyenler için ne kadarmış fiyatı? 195 liraymış. Altılı seti.
Kalp izleyicilerimize gelsin o zaman.
Bence kırlent konusunda pek tavsiye edemeyeceğim. 196 lira. Çocuklar için tabureler var. Kabartmalı. Evet. Kabartmalı çok güzel.
Kedimizi de koyalım mı?
Koyalım.
Evet, sehpalı.
Ha, bu yakışmamış bence.
Ben bunu neye benzettim biliyor musun? Benim raf içi düzenleyicilerim var ya.
Aynen ona benziyor, evet. Yani sehpaları pek beğenmedim.
Orantısız çünkü ölçüleri orantısız.
Evet. Ne kadarmış saksı? 315 lira. Şunu söyleyeyim.
Şu beyaz saksıyı sevdim ben, ayaklı saksıyı.
Ne kadarmış?
359.
359.
İndirimdeymiş bu, 439'dan inmiş bu. Soğutucu.
Ne kadarmış?
110.
115 lira. Eviniz için katlanabilir merdiven düşünürseniz eğer. Tabii bunun için çok modern bir eviniz varsa tavsiye edebilirim.
Krom merdiven 480 liraymış. Yalnız hani klasik böyle varaklı şeyleri seviyorsanız kesinlikle dolapta kalmalı bence. Aynalar. Duvar aksesuarları.
Burada desenli aynalar var. Biraz böyle Osmanlı tarzı.
Evet.
Şu güzel bir parça bence. 520 liraymış fiyatı.
Bence de.
Şöyle göstereyim etiketi.
Çok güzel.
Burası cam. Lale şeklinde yapılmış.
Çok zarif.
Evet, çok güzel bir kadın figürü var. Hatta iki tane kadın figürü var ama çok silik yapılmış, belli belirsiz. Güzel bir ürün.
Evet.
Yeni seriymiş sanırım.
Evet, güzel bir tasarım olmuş.
Ağır ürünler.
Evet, askıları da güzelmiş.
Çini.
Hı hı.
Çini lastik.
Ne kadarmış? 80 lira.
80 lira.
Altta da dekoratif kutular var eğer düşünürseniz.
Cam kutuları desenli olarak yorumlamışlar. Normalde cam kutularda biliyorsunuz içindekileri görebiliyoruz sağından, solundan, üstünden ama sadece üstünde orijinal farklı desenler kullanarak aslında içindeki kalabalığı da bir tık inceltmiş oluyorsunuz.
Yani saklanmış oluyor koyduğunuz ürünler böylelikle.
Bunu sevdim.
Evet, güzelmiş. Fatma'nın eli zannettim ilk. Değilmiş. <laughs>
Ama çok güzel bak, iki tane balık. Şöyle göstermek istiyorum ben bunu. Fiyatını göremiyorum.
245 lira bunun fiyatı.
Ama çok şık.
Şöyle sanırım. Tabii böyle doğru tutuyorum. Karşımda da böyle. İki renk kullanılmış. Farklı desenler tabii ama yani her zaman gördüğümüz sıradan desenlerden farklı bir şekilde yorumlanmış bence.
Evet, bence de.
Aslında bu modern bir evde tek bir parça olarak da kullanılabilecek bir ürün.
Hı hı.
Yani biraz böyle kişiselleştirmek adına.
Evet.
Burada bir yorumlanan at nalı var Neslihan. Biraz önce de
Bir saniye. İneyim. Nerede? Kaçıncı kat?
şurada ikinci kat. <laughs> İkinci kata çıktığımda şu ürün. Biraz önce de yani at nalını farklı bir şekilde yorumlamışlar.
Evet, onu andırıyor aslında. Evet.
Aslında çok güzel. Burada balık simgesi. Ve
Aslında güzel bir anlam katmışlar o balık ve çiçekleri koyarak bence Adnan'a.
evet. Farklı bir ürün.
Evet, farklı bir şekilde yorumlanmış.
Evet.
Burada da iki balık. Fiyatı bakalım ne kadarmış. 295 liraymış fiyatı. Eğer düşünürseniz.
Şöyle kaldırayım mı sana?
Güzel bir hediyelik olabilir. Yok, aldırmana gerek yok. Çektim yukarıda.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir hediyelik gerçekten.
Evet.
Üçgenli çerçeveler tasarlanmış.
Bir saniye.
İstanbul koleksiyonuymuş bu.
Evet, güzelmiş. Teşekkür ederim. Evet, fiyatına bakalım sizin için. 895 lira fiyatı.
Yerine koyuyorum ben bunu.
Hı hı.
Yan tarafta da aslında farklı bir, şöyle yavaşça çekmek istiyorum ama
Dilek kandili. Hı. Teşekkür ederim. Bu ne kadarmış? 895 liraymış bu da.
Bunu da yerine koyalım tekrar.
Hı hı. Teşekkürler.
Çeşme detayını gördün mü? Fark ettin mi şunu?
Aa, fark etmedim. Ne kadar güzel yorumlamışlar. Şöyle başlangıcına itibaren çekeyim size.
Yan tarafta metal detayları bile var Neslihan. Demir detayları var yan tarafta.
Şöyle dönelim. Evet. Burada da yine bir kalemlik var. Set. Güzel bir satranç seti. Nargileler. Yıldızlı sen kaldıramıyorsun herhalde. <laughs> Boş ver o zaman.
Aa, inanın bu çok korkunç ağır bir şey. Ve çok zorlandım ben bunu kaldırırken. 1695 lira ama bunu sahan olarak kullanmaya kıyamazsınız herhalde.
Herhalde. Şu zarifmiş bak, bunu beğendim.
Evet.
Yani tercih edecek olursam o tercih ederim.
Klasik Paşabahçe'nin aslında klasikleşen, tarihe gönderme yapan ürünleri.
Evet. Evet.
Çok orijinal bir ürün değil mi?
Evet, çok orijinal gerçekten. Evet, teşekkür ederiz, sağ olun.
El yapımı gene aynı zamanda özel tasarım.
Evet. Genelde Paşabahçe'nin ürünleri el yapımı oluyor.
Hı hı. Evet, evet.
Şöyle fiyatını söyleyelim. 785 liraymış.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok farklı yorumlanmış.
Evet, kesinlikle. Arka taraf cam olduğu için net algılanamayabilir çektiklerim. Evet, bu güzelmiş ama keşke şu üst tarafı yeşile boyamasalarmış. Daha güzel olabilirdi bence.
Arkamda da yine bu serinin tamamı var. Devamı gibi hatta.
Şöyle uzaktan çekeyim size. Fiyatı 395 liraymış. Tasarımcısı Sena Solmaz. Ha, bu bölüm Sena Solmaz'ın tasarımları anladığım kadarıyla.
Evet. Hep farklı farklı tasarımcıların ürünleri yer alıyor burada.
Evet. Tasarımcıların ürünleri var. Evet.
Kuyruksuz bir balık görüyorum ben burada. Kuyruğu olmayan bir balık.
Evet.
Aslında bunu damla gibi de yorumlayabiliriz.
Evet.
Farklı bir ürün. 85 lira. Adet fiyatı mı, çoğul fiyatı mı? Ondan pek emin değilim.
Bence adet fiyatı o.
Bence de adet fiyatı.
Bakın çok güzel. Şöyle göstereyim size. Bu koleksiyonun satış geliriyle Deniz Temiz Derneği Deniz Varsa Hayat Var projesine destek oluyormuş. Bu yüzden buradaki tasarımlar tamamen projeye gidiyor.
Bilginiz olsun.
Evet. Tercih edebilirsiniz.
Mesela burada da yine farklı kadehler ve bardaklar var. Yeni sezon için.
Evet, düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Paşabahçe'ye bir uğrayın deriz. Yavaş yavaş sonlandıralım. Çok detay var, yoksa kaybolacağız burada.
Efendim?
Çok detay var.
Hı hı.
Yavaş yavaş sonlandıralım. Çok modern bir abajur. Beton mu şurası?
Beton.
Evet. Biraz karanlık, net görebiliyor musunuz emin değilim ama.
Evet, görünüyor şu anda.
Görünüyor mu? Evet. Abajurun fiyatı 685 liraymış. Tamam, çıkalım.